Herkese günaydın. Haftanın dördüncü işlem gününde her perşembe sabah olduğu gibi beraberiz. Bugün Borsa İstanbul'da tepki arayışını biraz konuşacağız. Çünkü dün kapanışta yukarı yönde tepkilerin olduğunu gördük ve bugün de büyük ihtimalle tepkilerin devamını göreceğiz ama o 7400'deki destek seviyesi halen daha korunuyor. Burada başarılı olup olmayacağını ve biraz da bir strateji var. Biraz bunu konuşmak istiyorum. Bu bir. İkincisi dün akşam Türk Hava Yolları geldi, Migros geldi, ESCAR, Brisa. Aslında yani güzel bilançolardı. Bunlardan biraz bahsedelim. Bir de bunların teknik anlamda tepkilerinin nereye doğru genişleyeceğinden bahsedeceğiz. Bilanço döneminde bildiğiniz üzere zayıf bir endeksle bilanço dönemine girdik ve hani iyi bilançolar, iyi, kötü bilançolar, kötü şeklinde hani ödül ceza sistemi çok fazla çalışmadı açıkçası ama şöyle bir durum söz konusu. Bu endeksteki yavaşlama, işte yatay hareket bittiği zaman iyi bilanço olan şirketlerde yukarı yönlü hareketler ya da satışların daha azalması söz konusu olabilir. Yani güzel gelen bilançolardaki şirketlerde o işte %20, %10, %15 düşüşler değil de biraz daha endeksi bekleyen bir yapı olabilir. Dolayısıyla buradan vazgeçmeyin. Bilançoyu mutlaka takip edin. Elinizdeki şirketlerin bilançolarını anlamaya çalışın ya da uzmanlarınıza başvurun. Bundan asla vazgeçmeyin. İyi bilançolar önümüzdeki günlerde ödüllendirilmeye devam edecektir. Bu önemli bir uyarı olsun ya da hani bir yardımcı bilgi olsun. Şimdi Borsa İstanbul'da teknik anlamda neredeyiz? Biraz bundan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere artık çok net ezberledik. 7400 seviyesi kanun gibi bir yer. Yani şurada yatay bir çizgi çizdiğimiz zaman şurası işte. Burası güzel. Gayet güzel. Zaten borsada yeni açıldı. Saat 10 şu anda. Buradan geldik. Şimdi bakın şurada aşağıda bir uzadık ya. Bu uzama borsadaki satışların süreceği anlamına gelmiyor. Çünkü kapanış 7400 seviyesinin altında gerçekleşmedi. Tabii bu aşağı yönde uzamalar biraz enfarktüs nedeni. Yani kalp krizine böyle çok meyil eden şeyler ama henüz bu seviyenin altında bir kapanış olmadığı için, 7400'ün altında bir kapanış olmadığı için tepkilerin buralardan çalışmasını bekleriz. Ve nitekim ki çalıştı. Şimdi kısa vadeli ortalama 22 günlük ortalama 50 günlük ortalamayı aşağı yönde kesti. Daha önce bunlar böyle şeyler var mıydı? Örnekler var mıydı? Mesela baktığımız zaman şurada onu söyleyebiliriz. 22 günlük ortalama mesela takip etmişti fiyat hareketini ve 50 günlük ortalamayla arası açıktı. Burada olduğu gibi, değil mi? Şöyle mouse'u takip ettiğinizde burada da 50 günlük ortalamanın üzerinde bir 22 günlük ortalama vardı. Ve sonra şurada bir bütünleşme oldu. Bir Fiyat hareketi 50 günlük ortalamaya yakınsadı. Ani tesadüf şurada da oldu. Ve 22 günlük ortalama yataylaşarak 50 günlük ortalamayı aşağı yönde kesti. Keza burada olduğu gibi. Şimdi şurada böyle sıkıcı, yatay diyebileceğimiz o işte seçim sürecine kadar, tabii orada seçim vardı. Yani seçim bekleyişini yaşamıştık. Bir 5 aylık bir süreçte biz bir beklenti içerisindeydik ve bu beklenti karşılanmıyordu. Şimdi geldiğimiz zaman şu anki konjektürde bu var mı? Hayır, böyle bir beklenti yok ama ekonomideki değişim ve bu değişimi yaratabilecek yabancı yatırımcının bize ilgisini henüz alamadık ve büyük bir ihtimalle seçime kadar da alamayacağız gibi görünüyor. Hani seçime kadar bu kadar yatay ve sıkıcı bir şey olur mu? Bunu bilmek zor ama sanki biraz daha böyle yataylaşabilen, daha sıkışan, daha daralan, yabancı yatırımcıyı bekleyen bir hal olacakmış gibi görünüyor. Dolayısıyla yani mesela geçmiş 3 ay güzeldi, 4 ay güzeldi ama önümüzdeki 3-4 ay bir bu kadar güzel olmayabilir. Dolayısıyla mutlaka strateji yapmaya ihtiyaç var ve mutlaka iyi hisselerde olmaya ihtiyaç var. Eğer rotasyon yapacaksanız, iyi bilanço <clears throat> olan şirketlerde değişim yapacaksınız. Bence şimdi tam zamanı. Yani 7400'ün altında kademeli alım olabilir ama iyi kademeli alımlar yapmanız lazım. Yani ilk aldığınız seviye ile daha sonra alacağınız seviye arasında %1'lik bir fark ya da %2'lik bir fark olmaması lazım. En azından %7'lik bir fark olması lazım ki ortalama yapmanızın bir anlamı olsun. Yani şu anki konjektürde baktığımız zaman jeopolitik risk unsurlarında, tansiyonda yeni bir gelişme olmadıkça, bununla birlikte bizim ekonomimizi ifade eden ya da iç dinamiklerimizde bir algı bozulması olmadıkça muhtemelen böyle biraz daha daralan, sıkışan, sıkıcı bir teknik görünümle baş başa kalabiliriz. 7400 seviyesinin aşağısında kapanışlar olması halinde o zaman şurayı takip edeceğiz ki dün aslında çok güzel bir hareket yapmıştık. 22 haftalık bu grafik haftalık ortalama, haftalık grafik ve bu kırmızı çizgide 22 haftalık ortalama. Yani teknik göstergeler şu anda haftalık ortalamaların altında bir kapanış gerçekleştirebilecek güçte değil. Bunu teyit etmiyor. Bir kere teknik göstergelerin birbirlerini teyit etmesi lazım. Dolayısıyla fiyat aşağıya oluşsa dahi eğer teknik göstergeler satış yönlü bir sinyal üretmediyse bu geçicidir ve mutlaka bunun yukarı yönde tepkisi gelecektir. Hani sistem aslında bu şekilde işler. Ve nitekim ki şu anda teknik göstergeler sıfır çizgisinin üzerinde ve halen daha haftalıkta güçlüyüz. 22 haftalık ortalamaya gelen satışlarında bu işte 22 haftalık ortalamasının geçtiği 7240 seviyesinin üzerine karşılandığını gördük. Dolayısıyla burada henüz satışa dönmüş değiliz. Pozisyon varsa tutulur. Kısa vadeli pozisyonlarda dikkatli olunmaya devam edilir. Orta ve uzun vadeli pozisyonlarda eğer güvendiğiniz hisselerde ise ellemeyip sakin kalıp burada durmakta fayda vardır diye düşünüyorum. Şimdi dün akşam bir kere neyi takip ettik? Escar'a çıkmış. Escar'dan başlayalım. Escar'ın bilançosunu takip ettik. Satış gelirlerinde ciddi anlamda bir artış oluştu. 520 milyon TL'lik bir net satış elde etti. Bir önceki yılın aynı çeyreğine göre, yani 3 ile 3 ay arasında %132'lik bir ciro artışı elde etmiş oldu. FAVÖK'te yine güçlü esas faaliyet karını yine %100'ün üzerinde bir esas faaliyet karı ve FAVÖK elde etti ve geldiğimiz noktada net kârda da 576 milyonluk bir net kâr elde ederek bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %387'lik bir artış kaydetmiş oldu. Ciro'nun içerisinde var mı böyle var mı arttıran gelirlerin artmaya başladığını gördük. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki günlerde hem mint yatırımı hem de var mı arttıran kısmının payının ciro'da destekleyici olacağını göreceğiz. Dolayısıyla beklentimiz burada devam ediyor. 218 milyon TL'lik bir net borç pozisyonu var ama net borç bölü FAVÖK rasyosunu kıyasladığımız zaman 0.2'lik gibi oldukça küçük bir bölümünü oluşturuyor ve hani cari oran, likidite oran iyi. Yani burada borç çevirme rasyolarında bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Baktığımda nakit pozisyonlarında artış var. 6 aylıkla 9 aylık arasında yaklaşık olarak 600 milyon TL'lik bir artış söz konusu olmuş gibi. Yani genel itibariyle TL bazında çeyreklik satışları çok iyi artmış. Özellikle şuradaki duraksamadan sonra bu yıl yılın başından beri kat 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 arttırarak devam etmiş. Dolayısıyla aslında hani beğendiğimi ve izlemeye devam ettiğimi söylemek mümkün. FK ortalamalarda dolayısıyla öyle çok hani iskontolu ya da çok primli demek mümkün değil. Bence EV EBITDA da yine aynı şekilde ya da piyasa değeri defter değeri de yine aynı şekilde ortalamalarda seyrediyor. Dolayısıyla böyle bir görüntü söz konusu. Escar'ın bilançosunu beğendiğimi söylemem mümkün. Migros yine benim favorilerimden bir tanesi. Özellikle 41.7 milyar TL'lik bir net kar ciro elde etti ve ciro bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %91 artış kaydetmiş oldu. FAVÖK %49 bir önceki çeyreğe kıyasladığımız zaman, yani bir önceki yılın aynı çeyreğine göre kıyasladığımız zaman ve net kar artışı da 2.1 milyar TL ile geçen yılın %169 üzerinde gerçekleşmiş oldu. Maliyetler bir miktar baskılanmış olsa da genel itibariyle Migros'un en beğendiğimiz yanı şu.
Bir kere <clears throat> şurada geçen yıl 6 aylıkta, yani 2022 yılının ikinci çeyreğinde net borçlu konumundaydı ve üçüncü çeyreğinden itibaren bunu net borçlu konumdan çıkıp net nakit üretmeye başladı ve gördüğünüz itibariyle net nakit üretimi güçlü bir şekilde devam ediyor. Bir kere borçsuz konuma geçmesi, borcunu eritmesi ve net nakit üretimini kuvvetlendirmesi şirketin en beğendiğim yanlarından bir tanesi. Bu bir. İkincisi, mağaza açılışları devam ediyor. Yani bu bence kuvvetli yanlarından bir tanesi ve net borç bölü FAVÖK rasyosu da eksi 0.6 seviyesinde. Enflasyon ortamda burada kuvvetlenmenin devam etmesini bekliyoruz. Ve hani çeyreklik anlamda baktığımız zaman da satışlardaki artışın da oldukça güçlü olduğunu söylemek mümkün. Yani burada EV bölü EBITDA'da yukarı yönde bir yani son 2 yılın 3 yılın ortalamasının üzerinde bir artış oldu. Evet. FD bölü piyasa değeri, defter değeri hani son işte 6-7 çeyrek ortalamalarında ve FK'ya baktığımız zaman da yine son 6-7 çeyrek ortalamalarında bulunuyor. Dolayısıyla aslında hani burada çok ciddi bir <clears throat> primlenme söz konusu değil diyebiliriz. Yani büyük bir ihtimalle iyi bir açılış sonrasında tepki hareketlerinin güçlenmesini bekliyorum teknik anlamda. Ve teknik göstergeler şu anda pozitif bölgede değil. Sıfır çizgisinin üzerinde değil ve 22 günlük 50 günlük ortalama birbiriyle kesişmiş durumda. Henüz bu seviyenin üzerinde değil ama elde Migros varsa haftalık grafikte oldukça güçlüyüz. Bakın burada 22 haftalık ortalamaya doğru da bir yakınsama oluşmuş ve buradan tepkilerin kuvvetlendiğini görüyoruz. Haftalık grafikte nasıl endeks grafiğinde gördüğümüz gibi oldukça güçlüydü. Yani dolayısıyla 370 seviyesinin üzerinde bir günlük kapanış, bir iki günlük kapanış olması halinde temponun yukarı yönde dönmesini beklerim. Escar'dan da bahsedelim. Teknik oraya hiç değinmemiştik. Teknik göstergeler yine sıfır çizgisinin üzerinde değil ama eğilim yukarı yönde. Bu çok önemli. <clears throat> Dolayısıyla yukarı yöndeki tempoda harekette bir eğilim kazanması, hız kazanması söz konusu gibi görünüyor. Takriben 180 seviyesi önemli. Bu seviyede 22 günlük ve 50 günlük hareketli ortalamaların birleştiği noktada. Haftalık grafikte <clears throat> hala çok güçlüyüz. Dolayısıyla eğer 180'in üzerinde kalmakta ısrarcı olursa temponun yukarı yönde dönebileceğini ve yine 200 denemesi yapabileceğini söylemek mümkün. Ve Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman özellikle dün akşamki bilanço sonuçlarında faaliyet karlılığının oldukça iyi olduğunu ve faaliyetlerinden gelen gelirlerin de güçlü olduğunu gördük. <clears throat> Cirosal anlamda baktığımız zaman bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %56'lık bir artış kaydetti. Esas faaliyet karında %64'lük bir yükseliş kaydetti ve FAVÖK'te de %63'lük bir yükseliş var. Ana ortaklık net karında bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %89'luk bir artış söz konusu. Marjlarda kuvvetlenme oldukça güzel gerçekleşti. Baktığımız zaman net borç pozisyonunda ufak bir gerileme var ama zaten net borç bölü FAVÖK rasyosu 1.7 seviyesinde olduğu için ve hani şeylerde de <clears throat> borç çevirme rasyolarında da bir sıkıntı olmadığı için herhangi bir problem yok. 1.7 oldukça kabul edilebilir ve ideal bir seviye. Satış gelirleri çeyreklik bazda yükselmeye devam etti. Burası oldukça kuvvetli. Tarihsel çarpanlara baktığımız zaman da Türk Hava Yolları'nda yine aslında FK ortalamalarda yine EV bölü EBITDA karlılığın yüksek olmasıyla birlikte oldukça güçlü <clears throat> çarpanların olduğunu bahsetmek mümkün. Bence ortalamaların altında. Kısaca da bir Türk Hava Yolları'nın teknik görünümünden eğer bahsedeceksek, burada tempo yine yukarı yönde. Birçok hissede olduğu gibi teknik göstergelerde yukarı yönde bir hareketlenme var. Ama henüz günlük grafiklerin al üretmesi için biraz mesafe var. Haftalık grafikler çok kuvvetliydi. Zaten dün Kasım ayı önerilerde Türk Hava Yolları vardı. Biraz dikkatli olun. Haftalık grafikte 22 haftalık ortalamanın üzerine çıkıp çıkmayacağını henüz bilmiyoruz demiştik. Buraya böyle bir geldi. <clears throat> Şöyle şuraya bir kafa atmış durumda. Yani 224 seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleşmesi halinde muhtemelen burada da 250'lere doğru, oraya doğru, oraya gelir mi bilmiyoruz. Yani oraya doğru bir yükseliş temposu kaydedebilir. Teknik göstergelerde dediğim gibi ciddi bir bozulma yok. Bence her üç şirkette güzel bilanço açıkladı. Bilançoları analiz etmeye ve anlatmaya devam edeceğiz. Genel olarak ne oluyor bilançolarda? Bir kere karlılık kuvvetli, marjlar kuvvetli. Özellikle büyük şirketlerde kuvvetli. Yani küçük şirketlerde biraz daha böyle finansman gücü kuvvetli olmayan, biraz daha orada hemen yapısı bozulabilecek şirketlerde borçluluğun yüksek olduğunu görüyoruz zaten. Ama yatırım faaliyetlerinden gelen gelirlerin şirket bilançolarını ve özellikle net kârı desteklediğini görüyoruz. Ve burada bizim için en yardımcı olan şey aslında karlılık. Yani cirodaki artış, maliyet kontrolü şirket finansallarının güçlü gelmesini ve net kârı güçlü kılmasını destekliyor. Dediğim gibi yatırım faaliyetlerinden gelirler de burada ana destekleyici konumunda. Üçüncü çeyrek güzel geçiyor şimdilik, güçlü, özellikle güçlü şirketlerde.
Ama dördüncü çeyrek böyle olmayabilir. Bütün bu bilançoları aldığımız zaman, hepsini tamamladığımız zaman hangi bilançolar, hangi sektörler daha güçlü ve hani bunun potansiyel olarak devamı dördüncü çeyrekte olur mu? Bunu sizlerle konuşacağız ve bunu anlatacağız. Böyle de bir video çekeriz. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.